İzler bu yanda gösterir.
Ne izi?
Yerde kan izleri vardı.
Hala haber yok. Osman'ı da evlatları da merak ederim.
Toparlanın!
Fetih düşleri kuran Osman bugün ölü. Bütün nehirler kan kırmızı olacak.
Bugün ya da burası Türk'ün yurdu kalacak. Ya Allah!
Arkadaşlar gerçek fragmanın bir iki üçüncü sahnesine arkadaşlar orada İşte Gül Hatun, Boran Alp, Orhun Hatun da gözükmektedir. Peki Boran Alp fragmanda nasıl gözüküyor? Arkadaşlar bunu bahsediyorum arkadaşlar. Nayman, Nayman ordusunun bir kısmını, bir kısmını Osman Bey'e gelen yardımlara taraf yolladığını düşünüyorum arkadaşlar. Boran Alp'a da nasıl yola düştüğünü de eğer tabi bizden bir sonraki videomuzda söyleyeceğim. Görüşürüz. Allah'a emanet.